Merhaba dostlar, yeni bir videoda daha beraberiz. Bu videoda kendi geliştirmiş olduğum yükselecek projeleri tespit etme yöntemini sizlerle paylaşacağım. Şimdiye dek bu yöntemin yanıldığını görmedim. Ve bu yöntemle tespit ettiğim projeler yüzlerce katı yaptı. Sizler de bu videodan sonra yatırım yapılabilecek kaliteli projeleri rahatlıkla seçebileceksiniz. Çok işinize yarayacağını düşündüğüm bir yöntem. Çünkü bildiğiniz gibi yükselecek kripto paraları bulmaya çalışırken hem teknik hem de temel analizden yararlanırız. Bu da yüzlerce saatimizi alabiliyor. Ancak bu yöntemle tespit ettiğiniz projeler sanki yüzlerce saat teknik ve temel analiz yapmışsınız gibi başarılı sonuçlar elde edecek. Bizim bugün göreceğimiz yöntem de basit bir tekniği içerecek. Teknik analizden hiç anlamayanlar endişe etmesin. Yöntem basit. Sadece bu tarz projeleri bulmak için biraz araştırma yapmak gerekiyor. Ama bulduğunuz zaman da göreceksiniz ciddi ödüller barındırıyor. Videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şimdi biz bu kanalda neler yaptık? Altcoin incelemeleri yaptık. Bir tane sepet oluşturduk. Şurada boğa sezonu 50x yazan bu majör sepetimiz. Yani benim sermayemin büyük çoğunluğu bu sepette. Onun dışında en popüler meme tokenleri sizler için inceledim, bir araya getirdim. Bu projelere yüksek miktarda yatırım yapılmaması gerekiyor. İsteyen sepet şeklinde değerlendirebilir. İsteyen bunlardan en çok beğendiklerini seçebilir. Onun dışında gem sepeti paylaştım. 200x şuradaki video. Burada da ciddi potansiyel barındıran projeleri bir araya getirdim. Bu da aynı şekilde isteyen hepsini değerlendirebilir veya beğendiği projeleri değerlendirebilir. Şimdi bu dengeyi nasıl tutturacağız derseniz şurada sepet nasıl yapılır adlı videomda bunun örneğini verdim. Yani sermayeniz hepsini almaya yetmiyorsa sepetinizi ne şekilde dengeli yapmanız gerektiğini o videoda anlattım. O size yardımcı olacaktır. Onun dışında bir de boğa sezonu ne zaman gelecek? Kripto paralardan nasıl para kazanırım adlı videoda boğa sezonunun ne zaman geleceği ve ne şekilde süreceği gibi sorulara yanıt buldum. Tüm bunların dışında boğa sezonuna hazırlanırken sepetlerimizi yaptık. Bir tane daha sepet yapacağım. Onları da aynı şekilde isterseniz tek tek değerlendirebilirsiniz. Beğendiklerinizi veya toplu şekilde değerlendirebilirsiniz. Sepetinizi sistemli bir şekilde oluşturduğunuz zaman bu projelerden en faydalı şekilde yararlanabilirsiniz. Sistemli dediğim şey şurada anlattığım gibi, az önce dediğim gibi sepet nasıl yapılır adlı videoda sepetinizi ne şekilde oluşturmanız gerektiği konusunda ve sermayenizi ne şekilde değerlendirmeniz gerektiği konusunda size yardımcı olacaktır. Şimdi biz bu boğa sezonuna hazırlık için yaptığımız sepetler, incelediğimiz altcoin'ler bitince teknik analiz videolarına geçeceğiz. Teknik analiz serisi videoları çekeceğim. Bu şekilde devam edeceğiz. Umarım sizin için faydalı oluyordur. Buraya zaman harcıyorum. Sizin için faydalı olmuyorsa hiçbir anlamı yok. Bunlar sizin için faydalı oluyorsa yorumlarla, beğenilerle, aboneliklerle bunları gösterebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Daha fazla uzatmadan tekniğe geçelim.
Şimdi bu tekniğe örnek verilebilecek en büyük proje elbette Bitcoin. Bitcoin'in tarihsel grafiğine baktığımız zaman ilk çıktığı günden beri sürekli bir değer artışı içinde olduğunu görüyoruz. Şuradan baktığımız zaman ilk çıktığı günden beri dönemsel düşüşler olsa dahi ilk çıktığı fiyatından yüzlerce katı yukarıda olduğunu görebiliriz rahatlıkla. Bu verinin bize sağladığı şey bu projenin kaliteli bir proje olduğu sonucudur. Yani bu projenin piyasa yapıcıları, perakende alıcıları veya adına ne derseniz deyin bu projeye sürekli bir talep oluşturuyorlar. Bu talep de fiyatların belli seviyeler üstünde tutulmasını sağlıyor. Yani bu yönteme göre incelediğimiz proje grafiğinde düzenli olarak bir yükseliş görmeliyiz. Fiyat çıkış fiyatının altında olmamalı. Grafik sadece size teknik analiz açısından yardımcı olmaz. Aynı zamanda temel analiz konusunda da size yardımcı olur. Yani ne demek istiyorum? Bir proje kaliteli ise ona talep vardır. Talep varsa fiyatlar belli bir seviyenin üstünde tutunur. Bizim projenin kaliteli olduğunu anlamamız için saatler harcamamıza gerek yok. Tabi bu yönteme uyuyorsa proje, temel analize ihtiyaç duymadan da rahatlıkla tespit edebileceğiz. Şimdi bu yöntemle daha önceki sezonda tespit ettiğim yüzlerce katı yapan projeleri göstereceğim. Daha sonra bu sezonda bu yönteme uyan projeleri birlikte inceleyeceğiz. Şimdi dostlar, CoinGecko sitesindeyim. Bildiğiniz gibi bu site ve CoinMarketCap sitesi bize projelerle ilgili önemli datalar sunuyor. Bizim için önemli olan ilk çıkış tarihinden itibaren projenin grafik verilerini sunması. Şimdi bu yöntemle tespit ettiğim projelerden biri AX. Grafik verilerine geldiğim zaman maksimumu seçiyorum buradan. Projenin ilk çıktığı tarihte fiyatının 0.18 centlerde, 0.14 centlerde olduğunu görüyoruz. Kasım 2020 yılında proje çıktıktan sonra sürekli bir yükseliş içerisinde olduğunu görüyoruz. 0.50 centlere geliyor gördüğünüz gibi, sürekli bir yükseliş içerisinde 0.5'lere geliyor. 1 dolarları görüyor, ondan sonra 2 dolarlara doğru gidiyor. Ben de bunu buralarda tespit etmiştim. Bu grafiği gördükten sonra değerlendirdim bu projeyi. Sürekli bir yükseliş içerisinde proje. 2 dolarlardan tespit ettikten sonra 160 dolarlara falan gitti. Demek ki bu yöntemde tespit edeceğimiz projeler çıkış fiyatından belli bir süre içerisinde sürekli olarak artış göstermesi gerekiyor. Şimdi bu sezonda bu tarz projeleri gösterince daha iyi anlayacaksınız yöntemi. Bu yöntemle tespit ettiğim projelerden bir diğeri Solana. Bunu da gösterdikten sonra bu sezonda bu görünüme sahip projeleri göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi fiyat ilk çıktığı zamanlar proje 0.78'lerden işlem görüyor. Belli bir süre geçtikten sonra sürekli yükselmeye başlıyor. Proje sürekli yeşil yakıyor. Yatayda biraz seyrediyor. Ondan sonra devam ediyor proje yükselmeye. Çıkış fiyatının üzerinde bayağı. Daha sonra gördüğünüz gibi başını alıp gidiyor zaten 250 dolarlara. Şimdi bu sezonda bu yönteme örnek gösterilebilecek projelerden biri Kaspa. KAS. Gördüğünüz gibi fiyat 2022'de 3.020'lerden sürekli bir artış içerisinde buralara geliyor. Bu projenin destek seviyelerinde yeni alıcılar veya piyasa yapıcıların olduğunu görüyoruz. Bu veri bize bunu sunuyor. Yine de açıkçası ben bu projeyi değerlendirmeyi düşünmedim. Çünkü bayağı yükselmiş zaten market cap değeriyle ve rakipleriyle bir kıyaslama yaptığım zaman beni memnun edecek bir kar alabileceğimi düşünmüyorum açıkçası. Projenin yükselmeyeceğini söylemiyorum ama beklentimin altında. Bu yüzden bu projeyi değerlendirmeyi tercih etmedim. Ama proje tamamen sistemimize uyuyor.
Şimdi bu sezonda bu yönteme uyan projelerden biri Hello. Gördüğünüz gibi Ekim 2022 civarında çıkmış. Projenin ay sezonunda çıkması ve bu şekilde tutunabilmesi bizim için daha değerli. Ay sezonunda çıktıktan sonra ufak bir düşüş yaşamış ve şu anda çok da yükseklerde değil çıkış fiyatından. Bu yüzden değerlendirilebilir bir proje. Yani çıkış fiyatından Kaspa gibi çok yukarılarda değil. Bu yüzden ben bu projeyi değerlendirdim. Bu yönteme uyan bir proje. Bu yüzden beklentim büyük bu projeden. Bu yönteme uyan diğer bir projemiz Dione. Dione'de gördüğünüz gibi Ağustos 2022 civarında çıkmış. Ondan sonra fiyat hafif yatay seyirde ilerlerken daha sonra çıkış fiyatından ortalama 4 katı falan yukarıda. Bu proje de bizim yönteme uyuyor. Bu yüzden değerlendirdim. Çıkış fiyatından çok da yukarıda değil, Kaspa gibi. Evet dostlar, şimdi bu yöntemi kısaca özetlemek gerekirse herhangi bir projenin grafik verilerini inceliyoruz. İlk çıkış tarihinden itibaren ve ilk çıkış tarihinden itibaren sürekli bir yükseliş içerisindeyse ve fiyat çıkış fiyatının altına düşmüyorsa, özellikle proje ay sezonunda çıkmışsa ve bu şekilde bir görünüme sahipse, bizim yönteme uyan bir görünüme sahipse bu projeyi kaliteli olarak değerlendiriyoruz. Dediğim gibi bu yöntemi şimdiye dek şaştığını görmedim. Bu şaşmayacağı anlamına gelmiyor elbette. Çok ekstra durumlar olabiliyor bildiğiniz gibi kripto para piyasalarında. Kötü anlamda bu ekstra durumlar yaşanmadığı sürece bu teknik kesinlikle işe yarayacaktır. Şimdi Hello Token gibi örneğin çıkış fiyatından çok da yukarıda olmadan bu projeleri değerlendirmek daha güvenli oluyor bizim için. Ama diğer örnekte olduğu gibi, Kaspa örneğinde olduğu gibi bizim yönteme uyması açısından ilk çıktığı zamanlarda keşfetseydik daha değerli olurdu bizim için. Bu aşamadan sonra yükselmeyeceği anlamına gelmiyor elbette. Ama yine de vereceği kar oranı diğerlerine göre daha düşük olacaktır tabii ki. Peki bu tarz projelerde ne yapabiliriz? Yani ilk çıkış fiyatından sürekli bir yükseliş göstermiş ve şu an ciddi bir seviyede. Böyle bir durum olduğu zaman projeyi değerlendirmek istediğinizde diğer şartlara bakabilirsiniz. Örneğin market cap değeri veya rakipleri arasındaki denge. Ona göre değerlendirme yapabilirsiniz. Ama daha çok Hello ve Dione örneğinde gördüğümüz gibi proje çıkış fiyatından sonra yatay bir seyir izliyor belli bir süre boyunca. Daha sonra çıkış fiyatının bir miktar üzerinde ve bu şekilde seyrine devam ediyor. Bu tarz projeleri görürsek değerlendirilebilir anlamına gelecek bizim için. Özellikle dediğim gibi proje ay sezonunda çıkmışsa ve bu şekilde bir görünüme sahipse bizim için çok kıymetli. Onun dışında daha da sağlam olsun istiyorsanız bu şekilde bir projeyi gördüğünüz zaman hemen klasik temel analiz yöntemleri olan işte market cap değeri veya projenin ne yaptığıyla ilgili hangi kategoride olduğu, hangi sektöre yönelik olduğu, rakipleri gibi araştırmalar yaptıktan sonra tamamen emin olursunuz. Ve bu şekilde yatırım yapabilirsiniz.
Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bu yöntem için bir isim düşünüyorum ama bulamadım ben. Bir fikriniz varsa paylaşabilirsiniz. Onun dışında bu tarz projeleri tespit ederseniz siz de paylaşın, birlikte inceleyelim, birlikte kazanalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.